Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, evet, her geçen dakika yeni bir ilimizden kar tatili haberi geliyor ve ben de videolar çekerek sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Bir önceki videomuzda 7 ilimizde kar tatili olmuştu. Okullarımız çarşamba günü kapalı olacaktı arkadaşlar. Ve bu il sayımız 12 ile yükseldi. Hemen bu illeri sizlere saymak istiyorum. 12 ilde eğitime bir gün ara verildi. Giresun, Zonguldak, Diyarbakır, Konya, Muş, Ordu, Erzurum, Karabük, Kastamonu, Bartın, Bitlis ve Ağrı'da yoğun kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Olumsuz hava koşulları sebebiyle bazı ilçelerde eğitime yarın ara verildi. Evet arkadaşlar, bu illerimizde yarın itibariyle bir günlüğüne okullarımıza kar yağışı nedeniyle ara verildi arkadaşlar. Sizler de bu illerdeyseniz lütfen yarın okullarınıza bu habere göre gitmeyi düşünün arkadaşlar. Sınıf öğretmenlerinize sorabilirsiniz. Evet, diğer illerde oturan arkadaşlarımız hakkında da önümüzdeki saatlerde yeni bilgiler gelebilir. Yeni bilgiler geldikçe sizlere aktaracağım. Kanalıma abone olup bildirimleri açtığınızda bu haberlere hızlı bir şekilde ulaşabileceksiniz. Dalgalı Gündem sizler için var. Sizler için var olmaya devam edecek. Görüşmek üzere.